Evet.
Ben metro projesini önemsiyorum. Ancak diğer bölgelerde de çalışmalarımız devam edecek. Ondan da bahsetmek istiyorum. Sadece 13.4 kilometrelik bir etapla bitmiyor. Biz 4 bölgeyi raylarla birbirine bağlayacağımızı söyledik.
Evet.
Akdeniz'i Mezitli ile, Yenişehir'i Toroslarla, bütün bölge insanlarını raylı sistemle biz bir araya getirmek istiyoruz. Onun için sadece bir toplu taşıma ya da trafik problemini çözecek bir proje olarak görmüyorum ben metroyu. Onun için diyorum ya bir medeniyet projesi, bir sosyal proje. Onun için ikinci etabı bakın 8.9 kilometre hemzemin, 6 istasyon sitelerden başlayıp Kurdali, Çağdaşkent, Mersin Lahmet Caddesi'nden Şehir Hastanesi ve otogarda neticelendireceğiz.
Saatlerimiz 14. Çok değerli katılımcılarımız, değerli basın mensuplarımız, değerli kamuoyu. Mersin Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı bünyesinde Mezitli 3 Ocak Hafif Raylı Sistem metro hattının inşaat ve elektromekanik sistemlerinin temini, montajı ve işletmeye alınması işi için ihalemiz başlamış bulunmaktadır.